Bazen Türkiye'nin birçok yerinde Avrupa'da bana telefonlar gelir. Çoğunlukla kadınlar. Hocam şöyle bir sıkıntım var. Sıkıntısı ne olursa olsun benim reçete hazır. Ne derse desin. Dinlerim önce buyurun derim. İşte ya kocasından ya çocuklarından ya komşularından ya iç dünyasından ya dış dünyasından sıkıntılar var belli. Ama ben onları bilmek zorunda değilim. Ama hiç olmazsa ezbere konuştu demesin diye az biraz dinliyorum. Buyur yengeciğim anlat bakalım. Anlatıyor, anlatıyor. Bakın diyorum yengeciğim bu problemin çözümü bende. Ben biliyorum ama yapmazsın dediğimi. Vallahi de yaparım, billahi de yaparım. Önce bir yemin dalıyorum, söz dalıyorum. Sonra diyorum ki elinde kağıt kalem var mı? Var. Yaz bakalım. Yazıyor. En'am. Elam mı? Hayır. En'am. En'am. Duymamış. Gariban. Daha surenin adını bildiği yok. Elam mı? Diyor. Enam, Enam diyorum. Enam yaz bakalım. Yaz. Bir de Araf. İyi onu da yazıyor. Bakın bu iki sureyi diyorum. Abdestli bir biçimde iki tane tefsir kitabından altı ayda ya da yedi ayda bitireceksin. Allah'ın izniyle hiçbir şeyin kalmaz. Önce bükü diyor tabi. Valla sen bilin istersen yapma diyorum yani. Ders senin benim değil ki. Yapacağım hocam diyor. Hakikaten yapmaya başlıyor. İnanın 6 aya falan varmıyor. 3 ay, 5 ay sonra hızlı bakıyor ki gittikçe iyileşiyor ya. Hızlı iyileşme neticesinde biraz daha süratlanıyor, bitiriyor. Telefon açıyor ya hocam Allah senden razı olsun. Hiçbir şeyim kalmadı. Derdi neydi bu kadıncağızın? Derdi şu bakın. Ben bilmem derdini filan. Ben bilmem amca. Ben hadisi bilirim. Ben ayeti bilirim. Ben peygamberimin tavsiyesini bilirim. Ötekini bilmem. Bilmek de zorunda değilim. Bir insanın o kadıncağızın sıkıntısı ya dış kaynaklıdır. Dışarıdan çevresinden birileri vardır. Yani cin vardır, şeytan vardır, garaz vardır, ilaç vardır. Ben bilmem. Vardır bir şeyler. Ya da iş kaynaklıdır. Ne demek iş kaynaklı? Yani kalbinde sağlıklı Kur'an Sünnet bilgisi olmayınca o kalp şüphe bulutlarıyla örülmüştür. Her şeyden şüphe eder. Sağlıklı bilgi girmeyince kalp kalp şüphe bulutlarıyla örülmüş. Bir bulut gibi. Her şeyden şüphe eder. Kalbi rahat değil, kalbi hasta. Ne zaman ki o kalbe sağlıklı bilgi girmeye başladı şüphe bulutları dağılır. Her bir bilgi bir şüpheyi dağıtır. Enam ve Araf surelerini okudukça, ayetlerin bilgisi içine girdikçe, tabii sadece Arapçasından değil, tefsirden okuyacak. Baştan söyleyelim onu. Her bir ayet girdikçe bir bulut dağılıyor. Böylece kalp rahata eli veriyor. Sağlığına kavuştu. Ya da eğer dış kaynaklıysa yani cin, sihir, şeytan vesaire varsa Zaten şeytanlar diyor ki bir müşteriyi kaybettik. Bu Kur'an okumaya başladı. Artık biz buna yaklaşmamız mümkün değil. Allah ısmarladı. Bir müşteri kaybettik. Cin de şeytan da çekip gidiyor. Bitti. İki kaynaklıdır bunun hastalığı. İkisi de şifaya buldu. İkisi de şifaya erdi. Hocam Allah senden razı olsun diyor. İnanın hiçbir şeyim kalmadı. Bakın size de böyle müracaat edenler olursa uzun iki sure söyle, kısa söylemeyin. Üç günde beş günde bitecek olmaz. En azından mesela Bakara Ali İmran deyin, iki sure söyleyin, biraz daha uzunca veya Enam Araf değil, gerçekten sıkıntılı birleri varsa, iki tane uzun sure söyleyin, abdestli bir biçimde tefsir kitabından günlük okusun.